Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız arkadaşlar. Hypixel'de girdim her zaman gibi. Bu arada arkadaşlar videonun başındayken kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Ee, hiç uzatmadan arkadaşlar gireceğim ben. Skywars bakalım, direkt girelim. Bakalım arkadaşlar, ee, şuradan şu adamı da kesebilirsem güzel olur. Ee, güzel bir oyun çıkartmak istiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, çıkartmasam da olur. Ee, gece modu geldi lan bu arada. Ee, şu gece olunca ne oluyor hiçbir fikrim yok. Ama bilmiyorum. Videoda karanlık çıkmaz umarım. Ee, hiç bakmıyorum da neyse. O kadar karanlık değil, neyse şuradan alalım. Çok iyi şeyler çıkmadı bence. Hani bunlar baksanıza arkadaşlar. Gapple iyi bence. Şu Gapple'ı direkt yiyeceğim hatta. Ee, şu adama saldırmalı mıyım? Ee, şöyle bir gidiyorum. Ee, adam direkt ortaya gitti sanırsam. Beni düşürmeye mi çalışacaksın kardeşim? Çok prosun sen ya. Kardeşim sana bir tane vurabilirsem güzel olacak. Oha ama ya. <laughs> Arkadaşlar adam hayattaki şansını kullandı resmen ya. Hani bak şurada adamı öldürdüm. Şurada şuraya uçtum ya. Hani ben mi şanssızım? Neyse tekrar. Bakalım, garip bir harita geldi arkadaşlar. Bu haritada daha önce oynadım mı bilmiyorum. Oynamışımdır ama büyük ihtimalle. Şurada iki sandık var. Bir de aşağıda falan sanırsam. E, tam gözükmüyor. E, şuradan bir alalım arkadaşlar. İyi, kılıç fena değil. Ama daha iyisi de çıkabilirdi yani, değil mi arkadaşlar? Şuna da bakalım. Dur bak. E, gelen giden var mı? Yok. E, dur şöyle yapsam daha mantıklı. Lan vuramadım. Çok saçma attım arkadaşlar, onun farkındayım ya. İkincisini yani. E, neyse dur. Adam orada set giyecek değil mi? Aynen. E, kartopu da harcamak istemiyorum da. Arkadaşlar bakın <laughs> tüm böyle şeylerimi, skill'lerimi kullandım, anca kesebildim adamı ya. Ama karım olmadı buradan benim. Hani e, şu base'deki ölmüş mü direkt sanırsam. Arkadaşlar bazen böyle yapıp kesebiliyorum. Ama hiçbir işime yaramıyor yani. Aşağı düştükten sonra ne faydası var yani, ancak kill. Bak başka bir daha geliyor. Şu base'e kaçacağım. Bloğum da çok yok ki.
Kardeşim seni kessem bile arkandaki gelecek. Aa dur, daha iyi bir kılıç, şunu da ver. Bak o da öldü de. Ee, arkadaşlar bir faydası olmuyor yani bana. İki kilim oldu baksanıza şöyle ve. Oha dur, adamın seti yok. Lan dur, az daha düşüyordum arkadaşlar. Bak bu kendi çukurumu kendim kazıyorum. Kardeşim sana bir ok atabilirsem. Kardeşim seni kesmem lazım. Lütfen. Lan nasıl öldüm ben ya? Arkadaşlar orada adamı her türlü kesmem gerekiyordu. dört canı kalmış. Neyse arkadaşlar yani orada iki kişi ne kestim zaten. O bence gayet iyiydi yani. Ee, adamı da kesemedim yani. Neyse sıkıntı değil. Bu arada şöyle kafesler nasıl oluyor ya? Baksanıza arkadaşlar, büyük kafes. Öyle onlar ne kadar acaba ya? Öyle almak istiyorum yani, böyle daha geniş alanımız olsun. Ee, şu sandığı açamadım ya. Heh. Ee, çok saçma aldım. Ee, şunu da al. Tamam. Ee, gerçi o kadar da iyi değil ya. Arkadaşlar genelde set çıkmıyor doğru düzgün. O yüzden kaybediyorum bence. Adam öldü. Ee, bu da bana kartopu atmayı bekliyor. Şöyle bir yol hazır edeyim de ben. Kardeşim beni öyle düşüremezsin sen öl. Lan bu arada kırmızı böyle bir efekt var. O güzelmiş. Kardeşim sen nasıl vuruyorsun bana ya? Heh, öl bir zahmet. Arkadaşlar vuruşu bir garipti bence. Yani. Ama öldürdüm. Ee, bu daha iyidir herhalde. Dur, farkı var mı? Ee, şunu giysem. Şu zırh serinden anlayabiliyor musun? Arkadaşlar şu zırh barı değişmediğine göre aynıdır büyük ihtimalle. E, o yüzden demir kalsın daha iyi. E, canım yok bu arada benim. E, aa, adam full set arkadaşlar. Adam bana dokunsa ölürüm yani, o derece. E, adam ortaya kale tarzında bir şey yapıyor. Güzel. Ben e, şu base'lere bir bakayım. Hani çok bir şey yoktur da. En azından base'lere yolum olsun arkadaşlar. Hiç çoktan iyidir. Bak şu sandık açılmamış. E, gerek de yokmuş ya. Açılmasa da olurmuş. Böyle yarım yamalak bir zırhımız var. Güzel. Ee, bak şu pantolon iyi. Arkadaşlar. Ee, şunu al, tamam. Bir sürü kartonum falan var. Ee, iki kişi kaldı. O demir setliği nasıl kesebilirim? Bak bir de orada, biri orada. Arkalarsam bir şey yapabilirim. Ee, arkadaşlar adamın savurmalı oltası var. Yani adam Allah, oha, bir vurdu zaten uçtum arkadaşlar. Ee, G G alacağım gene. Adam zaten arkadaşlar normalde de kesebilirdi yani zırhı iyi de aşağı atmayı tercih etti. Neyse. Ee, bakalım. Ee, bu arada arkadaşlar böyle oyun kazanmaya çalışmayacağım. Böyle e, illa kazanmasam da olur yani. Hiç böyle şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi bazen yarım saat falan oynamam gerekiyor. Bazen on dakikada kazanıyorum direkt. Ee, o yüzden girip oynayacağım sadece arkadaşlar. Şu kılıcı alalım. Şu deri zırhı da alalım arkadaşlar. Hani hiçbir faydası yok ama olsun. Bu arada deri zırhların hiçbir faydası yok arkadaşlar. Yani o yarım kalplik şey de olmasa da olur yani. Şuna düşebilir miyim? Hadi be. Düşseydi çok iyi olacaktı. Neyse. Boş yere kartopu harcamış olduk. Ee, sıkıntı değil. Adamın zırhı benden iyi yalnız arkadaşlar. O demir şey bana lazım. Kardeşim şimdi şu yapılı yiyeyim. Benim peşinden mi gitsen? Bak şu sandık açılmamış arkadaşlar. Ee, lan sen beni nereden gördün? Nereden attın? Neyse. Uva direkt oyun başladı arkadaşlar ya. Hani böyle dedim bir an e, öyle bekleme şeyi oldu. Sonra direkt başladı. Bu arada bu kadar malzeme yeter. Direkt ortaya gitmem lazım. Ee, sandık nerede lan? Burada sandık yok mu? Bu ne biçim bir harita ya? Ee, sandık varsa da ben görmedim büyük ihtimalle. Şöyle biraz yukarıdan gideceğim. Bana kartopu falan atabilirler. Tamam, şu sandığa bakıyorum. Ee, tamam. Güzel. E, iki tane çıkmasaydı, bir tane pantolon çıksaydı daha iyiydi de. Neyse arkadaşlar bakalım. Hızlı bir şekilde ortaya geldim bu sefer. Üf. Ee, kendimi kapamam lazım. Yok şunu al. Ee, lan hiç mi bir şey yok? Güzel. Arkadaşlar o kadar şey yaptım ve gram faydası olmadı. Böyle şeyleri de hiç sevmiyorum ya. Şu yapılı bir yiyelim. altı kişi vardı daha lan. Ee, nasıl bitecek acaba bu oyun? Ee, şunu alayım ben. Şuradan ne var? üç bir love falan T N T. Tamam. Kardeşim sen canına mı susadın ya? Adamı havada sektirdim arkadaşlar, anca öldü. Kardeşim düşmen lazım bence. O, oha arkadaşlar. Adam T N T patlattı. Oyun kastı yani.
Ee, oyun kasıyor lan. Oyunumu kasartıyor bu T N T'ler arkadaşlar. Kardeşim seni adam sandım ya. Korktum o yüzden. Kardeşim sadece sen kaldın sanırsam. Yok, bir şey daha var. Tamam, sen de öldün. Arkadaşlar gayet güzel bir oyun oluyor bence. Yani kardeşim bu oyun her türlü benim hakkım. O yüzden ölmen lazım. Kardeşim öl. Ya geldim tamam. Ve kazandım. Arkadaşlar altı kill'le hani oynadığım en iyi oyunlardan olabilir. altı kill çünkü soloda hatırlamıyorum yani. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar yani. Arkadaşlar yani altı kill nedir ya? <laughs> Yani arkadaşlar baksanıza altı bir bir hani ikinciyle üçüncüyle yani gördünüz. Evet arkadaşlar bence güzel bir oyun kazandık orada altı kill ile falan. Hani ondan sonra da böyle bir şey oynamak istemedim açıkçası. Yani güzel bir bitirişle videoyu bitirelim arkadaşlar. Zirvede bırakalım. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.